Efendim, son dönemde İYİ Parti'de ardı ardına istifa haberleri duyuyoruz. Geçtiğimiz günlerde en son Diyarbakır İl Başkanınız Vecdin Ensarioğlu 12.500 üye ile birlikte istifa ediyorum açıklaması yaptı. Yine dün bir süredir gündemde olan yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili görevinizi yapmış olan İbrahim Özkan beraberindeki 5 meclis üyenizle birlikte istifa açıklaması yaptı. Son dönemde artan bu istifalara değerlendirmeniz ne olacak?
Bir defa şunu ifade edeyim. Kamuoyunda bazı kesimlerde, bilhassa da sosyal medyada köpürtülen haliyle söylüyorum. Partimize yönelik çok ciddi bir manipülatif, bir bütünleşik, yer yer planlı bir saldırının olduğunu ifade etmek istiyorum. Elbette bunlara karşı zaman zaman biz de çıkıp değerlendirmelerimizi yapacağız. Diyarbakır örneğinden başlayayım. Orada bizim 11.179 kayıtlı üyemiz var idi. Son bir haftada 525 üye istifası gerçekleşti sadece. Ama şu teknik detayı da bilmenizi isterim. Bu üye sayımıza karşın biz son seçimde yaklaşık 20.000 oy aldık orada. Değerli arkadaşlar. Şimdi bu arada 518 binin biraz üzerinde de toplam ülke genelindeki üye sayımız devam ediyor. Bir de son 10 günlük süreç içerisinde bir kısım istifalar yaşandı. Bu söylediğim ölçekteki bir oran üzerinden. Ama bize yeni üye katılımları da oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bunları bir bütün içinde değerlendirdiğimizde kayda değer bir kaybımızın olmadığını kamuoyu bilgilendirmek açısından ifade etmek istiyorum. Bunlar üzerindeki spekülasyonlara da değerli mensuplarımızın izin vermemesi gerekiyor. Çünkü net bilgiler ortadadır. İkinci bir husus, biz eleştiriye çok açığız arkadaşlar. Eleştiri kültürünün hakim olduğu, hatta kuruluş felsefemizin önemli amaçlarından bir tanesi bu. Partimizin içerisinde de eleştiri gerçekten yaygın ve hakimdir. Genel Başkanımız yapılan bütün toplantılarda da buna açıktır. Ve içeriden ya da dışarıdan bizim içimizden ayrılan arkadaşlarımızın da bize yönelik getireceği eleştiriler, kayda değer eleştiriler elbette önemlidir. Bu açıdan bakmıyoruz meseleye. Bakın, İstanbul örneğinden bahsettiniz. Şimdi size ilk defa bir şey söylüyorum.
Bu ismi geçen arkadaşlardan bir tanesi bugün İstanbul dışında yakın bir ilin bir belediye meclis üyemizi arıyor. Diyor ki biz bu akşam bir televizyon kanalında bazı arkadaşlarla topluca istifa ettiğimizi meclis üyeleri olarak ifade edeceğiz. Siz de bulunduğunuz ilde istifa edin ve bakın Cumhuriyet Halk Partili bir başka kişinin ismini vererek size onunla bir görüşme ayarlayalım hemen diyor. Bunun adı arkadaşlar operasyon siyasetidir. Bunun adı eleştiri siyaseti değildir. Elbette biz partimizden kimsenin gitmesini istemeyiz. Böyle bir şeyi asla kabul etmek mümkün değil. Ancak haklı eleştirilerle böyle bir inisiyatif alarak partimizden ayrılan arkadaşlarımıza elbette saygımız var. Ama bu bahsettiğim başka bir şeydir. Bir parti kendi iradesiyle, yetkili organlarıyla hür ve müstakil bir biçimde ben rekabet etmek istiyorum diyorsa, Türkiye'de üçüncü bir yolun, yeni bir alternatifin öncüsü olacağım diyerek bu kutlu duruşu ortaya koyuyorsa, karşımızda bulacağımız bir davranış mıdır bu değerli arkadaşlar? Bu hangi parti disiplinine, bu hangi parti samimiyetine yakışan bir davranıştır? Ben biraz önce isim vermedim çünkü değerli arkadaşımızdan izin almadığım için söylemedim. Ama bu örnek çok önemlidir. Ve bunun adını da operasyon siyaseti olarak adlandırmaktan geri durmayacağım ben. Dolayısıyla tüm mensuplarımıza, teşkilatlarımıza bugün hep birlikte İYİ Parti'mizin bu onurlu duruşunun yanında birlikte bir birliktelik ruhuyla mücadele etmemiz gerektiğine inanıyor ve aracılığınızla bu tespiti ve bu çağrıyı da yapmak istiyorum. Evet.
İlter Yeşiltaş, A Haber. Efendim Sayın Genel Başkan hemen her hafta belediye başkan adaylarını kamuoyuyla paylaşıyor ama en çok da takdir edersiniz ki İstanbul ve Ankara adayları merak ediliyor. Süreç nasıl işliyor bu anlamda? İYİ Parti'nin İstanbul ve Ankara adayları ne zaman açıklanacak? Teşekkürler.
Sağ olun. Arkadaşlar, aday belirleme çalışmalarımız devam ediyor. Yine bir teknik bilgi olsun diye söylüyorum. Şu ana kadar 4 büyük şehir, 7 il, 85 ilçe ve 10 beldede adaylarımızı açıkladık. Yarın Uşak'ta olacağız. Cuma günü Nevşehir'de olacağız. Diğer haftada yine bu program çerçevesinde illerimizde il belediye başkanı adaylarımızı ve mümkün oldukça ilçe belediye başkanı adaylarımızı da açıklamaya devam edeceğiz. Tabii İstanbul ve diğer büyük şehirlerimiz özel bir çalışmayı gerektiren, çok kapsamlı bir çalışmayı gerektiriyor. Dolayısıyla bunları da önümüzdeki günlerde olgunlaştıkça sizlerle paylaşacağız. Sadece şu gerçeğin altını bir kez daha çizmek istiyorum. İYİ Parti'nin Ki biz Cesurlar Hareketi adıyla icra ettiği görev